Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor ve bugünkü hukuk alanındaki konuğumuz Avukat Bilge Çiftçi. Sohbetimize önce kısaca sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
bin dokuz yüz doksan beş İstanbul doğumluyum. yirmi beş yıldır İstanbul'da yaşamaktayım. iki bin on üç yılında girmiş olduğum hukuk fakültesinden iki bin on altı yılında mezun olarak İstanbul Barosu'na bağlı avukatlık görevimi ifa etmekteyim.
Bugün sizlerle sigorta tazminat davaları ve hasar danışmanlık firmaları üzerine konuşacağız. Bize biraz bu alanlardan bahsedebilir misiniz?
Ee, özellikle ölümlü ve yaralanmalı trafik kazalarında e, trafik kazası mağdurlarının geçici ve sürekli iş göremezlik ve destekten yoksun kalma tazminatları başta da olmak üzere e, manevi tazminat e, hakları doğabiliyor. Biz bu hakların e, yerine getirilmesi adına ilgili kurum ve kuruluşlara gerekli başvuruları yapıyoruz. Gerektiğinde yargısal süreci başlatıyoruz ve hak sahiplerine tazminat ödemelerinin gerçekleşmesini sağlıyoruz.
Hasar danışmanlık firmaları ve sigorta alacaklıları hakkında son gelişmeler nelerdir?
E, trafik kazaları ile ilgili olarak bu sigorta tazminat davalarıyla ilgilenen avukatlık büroları dışında aslında hasar danışmanlık firması adı altında bazı kuruluşlar kuruldu. Biz aslında vatandaşların bu kuruluşlara başvurmalarını çok doğru bulmuyoruz. Çünkü bu kuruluşlar aslında bir avukatlık bürosu niteliğinde değiller ve çok fazla mağduriyete sebebiyet verebiliyorlar. Özellikle e, sigorta şirketlerinden alınan tazminat bedellerinin e, kaza mağdurlarına ödenmemesine kadar e, veya çok düşük bedelle ödenmesine kadar uzanan bir e, boyuttan bahsediyoruz. E, yıllardır biz aslında avukatlar ve barolar olarak hasar danışmanlık firmalarıyla e, çok büyük bir mücadele içerisindeyiz. Ancak bir yasal zemin oluşturulamadığı için mücadelemiz belli bir noktada e, kalıyordu. E, geçtiğimiz aylarda yapılan bir kanun değişikliğiyle e, sigortacılık kanununa yeni bir e, madde eklendi ve bu madde ile birlikte e, bu tazminat başvurularının e, yapılması ve tazminat bedellerinin ödenmesi konusunda e, yetkili kişiler sınırlandırıldı. E, bu anlamda hasar danışmanlık firmalarının da e, aslında yetkileri kaldırılmış e, oldu. E, bu kapsamda biz aslında mutluyuz. Çünkü vatandaşlarımızın yaşadığı mağduriyetler büyük oranda şu an son bulmuş durumda. Bu kanun değişikliğiyle birlikte mağdurlar Kendileri bizzat veya e, vekalet aracılığıyla avukatları tarafından bu başvurularını yaparak tazminat bedellerini alabiliyorlar.
Bilge Hanım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz ve Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.